Dur bir dakika, başladık.
Suratım bak. Suratım ne kadar çirkin. Bak ne kadar çirkinim. Bak şimdi. Bak nasıl güzelleşti.
Evet, parlıyor vallahi. Sevgili takipçilerimiz, şifalı sudayız dedik. Burası Zeyve Saraydüzü, Zeyve köyünde şifalı su varmış burada. Uyuz suyu diye. Biz bu e, suyu çok merak ediyorduk.
Çabuk bak.
Nihayet nasip kısmet oldu.
Dünyanın en güzel kızı olmak için yıkanıyorsun sen de.
E, çarşamba günleri beyaz akıyormuş bu su. Gerçekten de beyaz akıyor. Bakın hep beraber görün.
Normal akıyor.
Ama e, bu su koku. Kokusu var. Değişik bir kokusu var. Şu da mı? Aynı su mu?
Aynısı. O da deposundan akıyor.
He, bak o beyaz akıyor esasen. Şey normal şeffaf akıyor. Şöyle gösterelim. Şifalı. Daha beyazını şuradan gösterelim. Kükürtlü bir su. Değişik bir su. Değişik bir kokusu var.
Doğal yumuşlu su.
Evet, elimizi yıkadık. Elimizi hemen yumuşattı.
Bak ellerini yumuşadı. Yıkasana üstünde kendini. Ben şimdi dolacağım çıkacağım diye.
Şükriye Hanım bu köylü. Şükriye Hanım, sen bize anlat bu suyu.
Kartlaştım ben artık.
Bu suyu her yerden almaya geliyorlar. Yani şifalı suyumuz.
Bu suyun özelliği ne? Farklı yapan ne?
Farklı yapan ne?
Dedelerinizden ne duydunuz?
Vallahi her, her, deva, her derde devaymış.
Niye uyuz suyu demişler? Eskiden uyuz hastalığı çokmuş, değil mi? Bunlar e, yıkanınca geçiyor muymuş?
Geçiyormuş. Bir de bunun e, içinde şey çamur oluyor.
Ha, dibine dunan
Onunla da vücuduna ha, vücuduna sürüyorsun.
yaraları iyileştiriyor. Sedef hastalığını, egzamaya, deri hastalıklarını iyileştiriyormuş sevgili takipçilerimiz.
Evet. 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 İçerseniz daha sağlıklı.
Ha, hem içeriden tedavi etmiş oluyor hem dışarıdan.
Bak dayanamıyorum. Bir daha yıkayacağım. Çok yumuşak oldu yüzüm.
Gerçekten insanın elini yüzünü yumuşacık yapıyor.
Aynen.
Değişik.
Cidden yumuşacık oldu.
Sanki sabun gibi.
Mükemmel, mükemmel.
Bir şey.
Hı.
Biraz e, kokusu farklı.
Mükemmel. <laughs> Çocuklar
Kokusuna dayanacaksınız artık.
Evet.
bayağı farklı.
Çok değişik.
Yani
Ama içebiliyorsunuz.
Dibinde de evet içilebilir.
kokusundan kokusundan dolayı özellikle gelebilirler bence. Yani kokuyu duymak için ge- gelirlerse bile yeterli. Ama şifalı su kokusu bak.
Allah hastalara şifa versin.
Evet. Ben içiyorum şifalığını.
İnan ki bak benim büyük kızım var ya, egzama olmuştu. Uluköy'den yanık e, evin yerinden toprak getirttirdik biz. Daha küçükken. yirmi beş yıl önce. Vallahi billahi. Allah dert verip derman aratmasın.
Amin. Her yerden geliyorlar almaya.
Her yerden her yerden gelip bu suyu alıyorlarmış. Arabadan şaşalı getirin de anneme götürelim. Annem sever. Kızlar, arabada bir tane şaşal var ya.
Zemzem suyu değil bu, bildiğiniz uyuz suyu ya.
Sen Nurten abi.
Normalde su akan yerde bakın her zaman su akıyor. Çok yeşillik olur ama burada demek ki bu suyun etkisine, içindeki maddelerden dolayı yeşillik yok. Diyoruz ya, farklı bir e, kükürt kokusu var. Zeyve köyünü görüyorsunuz hemen Zeyve köyünün yukarısında. Yukarıya yolu dümdüz devam ederseniz çok şey, bir kilometre bile yok.
Bahçesine çıkarken.
Beş Başaşlı'ya çıkarken. Kızlar getirsenize şaşalı Gökçe. Kezban hocam şifalı suyu bulduk sonunda. Zeyve köyünde. Çok da güzel yapmışlar böyle burası. Çok uzak köylerden geliyorlarmış. Duyan geliyormuş buraya. Hele eskiden uyuz hastalığı çokmuş.
Ankara'dan, İstanbul'dan, Almanya'dan bile gelenler her yerde.
Ankara, İstanbul, Almanya, her yerden gelenler varmış buralara.
Gerçekten şifalı.
Özellikle ee, dök o suyu, dök. Şifalı suyu dolduralım, biz de köyümüze getirelim. Bidon bidon götürüyorlarmış. Dibindeki kürekle mi çıkarıyorlar çamurunu?
Ya sanki sabun gibi soğuk olmadı.
Aynen üfle de açılsın hadi. Yok daha su koymadım.
Aslında şey,
Oo.
Özellikle çarşamba günleri beyaz akıyormuş su.
Çalkanı öyle şart. Oraya dök. Şuradan mı otursak ne?
Yanları şey tutmuş. Beyazlık.
Evet, değişik bir su. Zaten koku. Su gerçekten çok kokuyor. Böyle bir değişik kokuyor.
Şey kokuyor yumurta. Haşlanmış yumurta.
Evet, haşlanmış yumurta gibi kokuyor vallahi. Ama şifası burada. Ali Erdoğan, selamun aleyküm, günaydın, hayırlı sabahlar Halime Hanım diyor.
Eda ablama sen şey yaptın mı?
Ellerinize ayaklarınıza sağlık, göremediğimiz yerleri gösteriyorsunuz. Burası neresi? Şaziye Özkan. Halimeciğim bana getirir misin? Ben senden alırım. Kez egzamalı bir hastam var. Bak Şaziye Hanım istiyor. Kendisi Ayancıklı. Arkadaşım o da. Gerçekten de e, burası neresi? Bir daha söyleyelim Şükrü'ye.
Burası Saraydüzü Zeyve Köyü. Bu suyumuz çok şifalı. Gelmek isteyenler, içmek isteyenler.
Bu yüzyıllardır akan bir su. Ben bu suyun metini daha önce çok duydum ama bir türlü gelip biz burayı çekemedik.
Evet.
Bugüne nasip kısmetmiş.
Evet.
Zeyve köyünde de gelip kalmışken merak ettik ama çok yakınmış.
Evet.
Bu kadar yakında olduğunu bilseydim gelirdim.
Yakın yakın. Evet.
Ana yola çok yakın.
Evet.
Zeyve köyüne geliyorsunuz, şifalı suyu soruyorsunuz. Yumuşacık yaptı ya, sanki krem sürmüşüz gibi oldu yüzümüz, elimiz.
Aynen. Aynen.
Gerçekten çok farklı. Hem güzelleştiriyor hem e, egzamaydı, e, sedef hastalığıydı.
Uyuz, uyuz olan.
Hepsine uyuz.